Oyna hadi. Hayır, onlara dokunma. Ayaklarına dokunma. Kay. Kayacaksın mı? Hadi kay orada. Çık da kay. Oraya inme aşağı. Poyraz. Hayır, girme oraya. Çık oradan bakayım. Kafanı vurup ağlıyorsun bir de. Otur. Hadi çık oraya. Kay oradan. Öteden, oradan çık. Merdivenden çık. Merdivenden çık kay. Koş. Tamam tamam, bırak dursun, getir. O şuraya getir. Tamam. Tamam. Kulağını koparma, bırak. Ehe, onu koparmışlar. Hadi salla. Arkanda balık var. Çık kay oradan hadi. Çık da kay. Çık o yukarıdan kay. Oraya girme. Hayır. Şşt. Oraya girme. Yasak. Dur tamam. Hadi geç. Kay, çık da kay. Merdivenden çık da kay. Kay bakayım nasıl kayıyor. Kay bakayım merdivenden çık kay. Poyraz Deniz. Poyraz Deniz. Ben, ben bana olmaz. Bana büyük gelir o. Sen oyna. Ayaklarını da koy oraya. Hı. Hadi salla şimdi. Bırak tamam, yerinde dursun. Bırak tamam. Hı hı. Dursun orada tamam. Oyna sen. Balığa da bin. Balığın içine otur bak. Balığın içine otur, onu bırak. O dursun dursun orada, götürme. Tamam, o dursun, bırak. Onu bir kötü çocuklar götürmüş. Sen bırak oraya, getirdin ya, bırak orada dursun. Balığın içine bin balık. Kırmızı balık nerede? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Otur içine. Aferin. Hı.
Ehe, gözü var orada. Kırmızı balık gölde. Hadi. Tamam, ona da bin. Ona da bin. Tamam, o da var. Mavi de var. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Balıkçı Poyraz gelecek. Oltasını atacak. Mavi balık kaç kaç, mavi balık kaç kaç kaç. Poyraz Deniz gelecek, oltasını atacak. Rakıya da meze yapacak. Poyraz Deniz geç kaç. Ne? Hı? Neymiş? Ne var orada bir türlü al, al, gire, oraya girmek yasak. Oraya girme. Yok, yere girmeyeceğim. Ne var orada anlamadım. Hayır hayır, onları bırak, onlar çıkmaz. Hadi bakayım çık oradan. Yürü yukarıya çık, yukarıya çık. Merdivenden çıkabilirsin. Merdivenden çık yukarı. Çık da kay hadi. Hı hı. Kay, çık çık çık. Hadi tamam kay. Kay hadi. Bin ona da salla. Gidiyoruz mu? Hayır, onlar raflar, bırak onları. Kırmızı balık gölde. Yatırma ama. Niye yatırıyorsun? Hayır yatırma, kızarlar ama. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Balıkçı Poyraz gelecek, oltasını atacak. Kırmızı balık kaç kaç, Poyraz seni tutacak. Kırmızı balık kaç kaç, Poyraz seni tutacak. Kırmızı balık gölde tavaları bekliyor. Onlar kutular. Hayır. Şu bak şunların çekmeceler. Hayır dokunma onlara. Hayır. Her şeye dokunma ya. Tamam tamam. Tamam hadi geç şurada oyna. Oyun alanında oyna. Hayır onları bırak. Gidelim mi hadi? Hadi gidelim mi? He? Hadi gidelim gel. Gidelim mi? Hadi gidelim.